Öncelikle Perşembespor'da ben üç hafta görev aldım sezon başı. Oradan buraya geldim. Bunun zaten biraz esprisi de oldu işte. Zamanda geriye giden adam diye o adam benim. Ee, İnşallah iyi hazırlandık. E, Moral motivasyonumuz iyi. E, Oraya gidip iyi bir ivme yakalayacağız, çıkış yakalayacağız. Böyle bir maç görüyoruz. İnşallah gidip oradan üç puanı alıp e, daha da iyi seviyeye geleceğiz. Çalışıp geliştireceğiz hem oyunumuzu hem e, futbolumuzu geliştireceğiz inşallah. Ben Twitter'ı da takip ediyorum, hani Instagram'ı da. E, Bazen yani çay içerken bir saat onları okudum, yorumları okuyorum. Yani çok bizim Türk insanı biliyorsun çok farklı şeyler düşünüyor. Yani çok e, güzel, eğlenceli bir durum. İşte günlerin maçı, e, tabii cuma olsaydı, pazar olsaydı bu, bu tür espriler de oluyor ama ya güzel yani. Spor, dostluk, kardeşlik. Şimdi inşallah e, biraz basının da yoğun ilgisi olacak. E, orada hem eğlenerek hem de e, futbol anlamında futbol savaşı vererek, çünkü oradakilerin de benim e, çoğu kardeşim, oyuncularım. E, Gideceğiz, üç puan alacağız. Tabii ki Perşembespor, Çarşamba Spor'a karşı veya Çarşamba Spor, Perşembe Spor'a karşı. Yani gerçekten <laughs> enteresan bir durum. Altını istediğin gibi doldurabiliyorsun.
Ya iyi çalıştık bu hafta. Ee, güzel hazırlandık. Ee, bu hafta maçı almak istiyoruz. Geçen hafta biraz e, olumsuz sonuçlandı ama inşallah bu hafta üç puan alacağız Allah'ın izniyle.
Peki Çarşamba ile Perşembe'nin karşılaşması isim olarak nasıl? Ee,
Tuhaf tabii ki herkesin, herkes konuşuyor bunları. Ama bakalım maçta ne olacak ne gidecek Allah'ın izniyle iyi sonuçlar inşallah sonucu.
Perşembenin gelişi çarşambadan belli olacak mı?
İnşallah. İnşallah.
Ya öncelikle bu maç sosyal medyada bayağı gündem oldu. Yani bu güzel bir şey bence yani Türk futbolunda böyle şeyler güzel. Amatör bir takım olarak bu kadar çarşamba perşembe muhabbetinin olması. Hani bizim için de iyi. Daha güzel hazırlandık bu hafta. Daha inandık. Geçen hafta istemediğimiz bir sonuç oldu. Ama bu hafta bunu telafi ederek taraftarımıza, şehre armağan etmek istiyoruz. Taraftarın böyle şeyler yapması, iki camianın da olumlu şeyler yani biz takımcak güldük yani. Ama güzel şeyler tabii ki de. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Şaşırdım yani ben de görünce. Ama güzel duygular tabii.
Karadeniz'in iyi kulüpleri, güzide kulüpleri bir araya gelecek. Ama bu sene, bu hafta çok iyi hazırlandık. Maça, çarşamba maçına, çarşamba maçının önemini biliyoruz. Bu hafta kendi sahamızda oynuyoruz. Haftaya liderle yine kendi sahamızda oynuyoruz. Dolayısıyla bunlar bir avantaj. Eğer iki maçın altı puan çıkartabilirsek sonraki haftada bahis. üç puan geliyor. Ligden çekilen bir takım var biliyorsunuz. Onun puanı da bize geliyor. Dolayısıyla çok daha iyi olacaktı. Eğer Çankırı'da kazansaydık, hepsini üste koyduğumuz çok güzel sonuçlar ortaya çıkabilirdi ama kaybedilmiş bir şey yok. Lig daha uzun maraton. İnşallah bu hafta e, galibiyetle beraber e, Kırıkkale Metal maçına da hazırlanacağız. Lider maçına da hazırlanacağız. İnşallah iyi olacak diye umut ediyoruz. Evet, çarşamba, perşembe isim olarak da takımlar olarak da evet çarşamba, perşembe.
Hem bizim günlerimizin ismi. Dolayısıyla tabii bu maça daha da anlam katıyor. Biraz daha da şey oldu tabii, insan tarafından konuşulan ve ulusal medyanın da dikkatini çekti. Ayrıca çok da teşekkür ediyoruz. Yani hem Perşembemiz için hem duyulması hem tanınmış olması bu münasebete çok da hoşumuza gitti. Ama biz her maç gibi bu maça da aynı şekilde hazırlandık. İyi hazırlandık. Kazanmak istiyoruz. Tabii yani evet, bizim Karadeniz'de böyle isimler var. Gerçekten bunlar da tabii ilgi dikkat çekiyor. Bir de tabii futbol müsabakası da önemli. Bu da tanıtım anlamında çok güzel bir şey. Dolayısıyla işte hem iyi olacak yani şey anlamında, isimler anlamında, çarşamba, perşembe muhabbet anlamında, hem de centilmen olan kazansın, iyi oynayan kazansın diyoruz. En iyi şekilde şeyi Çarşamba Spor'u burada e, her türlü ikramı yapacağız. Onları iyi karşılayacağız. Onlar da seyircisi gelecek tahmin ediyorum.
Bu hafta iyi çalıştık takım halinde. Geçen hafta talihsiz bir mağlubiyet almıştık. Ya bir aydır konuşuluyor zaten bu maç. Herkes de heyecanla bekliyor. Biz de aynı şekilde heyecanla bu maçı bekliyoruz. Bizim için de çok önemli bir maç. Eğlenceli de bir maç oldu. Olacağı belli. Ee, iyi hazırlandık. Takım halinde de iyi çalıştık. Maçın önemini de biliyoruz yani. Baktığımızda bu bir Karadeniz derbisi. Perşembespor uzun yıllar e, amatör ligde mücadele etti ve bu sene ilk sezonu ve Çarşamba ile aynı gruba düştü. Çok güzel bir maç. Bunu zevk alarak oynayacağız. İyi de çalıştık. Elimizden geleni yapacağız. Kazanmak istiyoruz tabii ki böyle bir maçı.